Evet, geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. sekizinci sorumuza bakacak olursak terimleri birbirinden farklı birer doğal sayı olan ve artan olan bir dizinin ilk yedi terimini bize vermiş. Bu sayıların aritmetik ortalaması on iki olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır diye sormuşuz. Öncelikli olarak elimizde kaç tane sayı var arkadaşlar? Bakalım, yedi tane terim var. Aritmetik ortalaması on iki olduğuna göre yedi ile on ikiyi çarpacak olursak buradan seksen dört bulacağız ya. Şu sayıların hepsinin toplamı seksen dörttür. Öncelikli olarak arkadaşlar hemen şuna bakalım. Burada topladığımız takdirde üç ile dördü topladık. yedi, sekiz daha on beş yaptı arkadaşlar. Sonra on beş daha otuz yaptı. Şu anda buradan ne yapabiliriz? otuzu çıkartabiliriz. seksen dörtten otuzu çıkartacak olacak olursak evet elli dört kalmış oldu. Yani şuradaki üç tane sayının toplamının ne olması lazımmış arkadaşlar? elli dört olması gerekiyormuş. Şimdi buradaki durumda A artı B toplamının en büyük olması için şimdi artan olacak ya, ben buradaki A sayısını ne yapmak zorundayım arkadaşlar? Büyük bir sayı vermem gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada A sayısını en fazla mesela kaç verelim? on dört versek ne olur? Şimdi A sayısına on beşten küçük on dört verdiğimiz takdirde buradan on dördü çıkartalım arkadaşlar. Geriye kaç kalacak? Geriye kırk kalacak. Peki ben kırk sayısını hani on beşten büyük iki sayı olacak şekilde arkadaşlar yazabilirim. kırkın yarısı kaçtır arkadaşlar? on dokuzdur. Ben bunu buraya on dokuz on dokuz diye yazamayacağım için ne diye yazarım arkadaşlar? Düzeltiyorum, kırkın yarısı yirmidir. yirmi yirmi diye yazamayacağım için on dokuza yirmi bir diye yazarım. Toplamları kırk olsun ve küçükten büyüğe doğru arkadaşlar devam etmiş olsun. Dolayısıyla burada arkadaşlar alacağımız değer için yani A sayısına on dört dedik ve görüyorsunuz küçükten büyüğe doğru sıralandığında B sayısı o halde on dokuz olacak. C sayısı da yirmi bir olacak. A sayısı on dörttü. O halde en fazla olması için on beşi geçemediğim için on dört verdim. Şu ikisinin toplamına kalan sayıyı buldum, kırk. kırkı da ikiye böldüm. Birbirine yakın olsun ki B büyük olsun. yirmiye yirmi veremedim çünkü bu artandı. O halde yirmiden bir küçük çıkarttım. on dokuz oldu. O halde burada yirmi bir kaldı. Bu durumda A on dört, B de arkadaşlar on dokuz olduğuna göre ikisinin toplamını soruyorsa A artı B buradan otuz üç. Şehrin ismi eskiden İçel'di. Bu yüzden otuz üç. Çünkü sonra İstanbul geliyor. Ama şu anda arkadaşlar otuz üç dediğinizde İçel diye bir şehir yok maalesef. Şehrin ismi Mersin.